Ülkemizde yaşanan afetler sonrası ilgimi en çok çekenlerden biri de havadaki bilgisizlik kokusuydu. Yüzlerce senaryo çizildi. Depremlerle ilgili onlarca teori ortaya konuldu. Yapay denildi, tetiklenmiş denildi. Uzaydaki çubuklarla yapılıyor bile denildi. Afetler doğaldır ve doğanın bir kanunudur. Afetlere teori üretmek, mistik bir yöne çekmektense doğal olduğunu kabullenip afetlerle yaşamayı öğrenmeliyiz. Herkes teknik açıdan bir mühendisin öğretilerini bilmek zorunda değil. Fakat basit seviyede yapı terimlerini, buna göre yapı sağlamlık konusunu ve hangi önlemlerin alınıp alınmayacağını bilimin ışığında öğrenmemiz şart. Televizyonlarda, medyada uzmanlar bize bu konuları farklı terimlerle aktardı. Fakat bugün sizlere halk ağzıyla Avrupa'nın çoğu ülkesinde ilkokul ve lise düzeyinde derslerde bile kullanılan Minecraft oyunu ile 7 yaşından 77 yaşına kadar herkesin anlayacağı dilden kendi öğretilerimi aktarmak istiyorum. İşi önce Minecraft'ta boş bir dünya açmakla başlıyorum. Birkaç saat süren çalışmalarım sonucu istediğime ulaştım. Önümde kolonlarıyla, kirişleriyle gerçek bir binanın kopyası vardı. Burada bir duralım. Duymaya alışık olduğunuz kolon, kiriş, perde gibi kavramları bu fotoğraf üzerinden göstermeye çalışacağım. Dik duran taşıyıcı ayaklara kolon, kolonları yatayda birbirine bağlayan elemanlara kiriş, kirişlerin arasında bir masa tablası gibi duran bu elemana ise döşeme denir. Son zamanlarda duymaya alışık olduğumuz terimlerden biri olan perdenin görevi ise döşemelerden ve kirişlerden aldığı yükleri zemine eşit bir şekilde aktarmaktır. İlk maddemiz tüm elemanlarıyla bina yapım süreci. Binayı yapmak isteyen arsa sahibidir. Arsa sahibi gidip müteahhite başvurur. Müteahhit bir haritacı ile imar planı çıkarır. İmar planını mimara götürür. Mimar, mimari projeyi çizer ve müteahhite teslim eder. Müteahhit gidip belediyeye sunar. Belediye projeyi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yapı denetim havuz sistemine dahil eder. Bakanlık bir yapı denetim şirketine görev atar. Artık tüm işler müteahhit, yapı denetim ve belediye şeklinde devam eder. Müteahhit, mimarın çizdiği projeyi bir inşaat mühendisine götürür. İnşaat mühendisi bu projeye kiriş kolon ekler ve statik analizini yapar. Burada devreye makine ve elektrik mühendisleri girer. Makine mühendisi mekanik projesini, elektrik mühendisi elektrik projesini çizer. Son olarak yapı denetim şirketi teftiş eder ve belediyeye götürür. Belediye de kabul ettikten sonra artık işçiler çalışmaya başlayabilir. İkinci maddemiz yapı sağlamlığını etkileyen faktörler olacak. Her şeyin başında zemin var. Yapı inşası öncesinde zemin etüdünün doğru yapılması önem arz etmekte. Zemin eski bir dere yatağı veya alüvyon ise yapıya elverişli değildir. Ya yapı güçlendirilmelidir ya da zemin güçlendirilmelidir. Ya da böyle bir zemine yapı yapılmamalıdır. İkinci maddemiz proje. Projesi kötü olan bir yapının baştan hatalı olduğu bellidir. Projeye bağlı kalmak ve güzel bir projeyle yapı inşa etmek her zaman önem arz etmekte. Bu aşamada mimarın ve mühendislerin sorumluluğu çok büyük. Üçüncü maddemiz doğru malzeme seçimi.
Doğru beton kullanımı veya yeterli beton kullanımı, doğru demir seçimi, yeterli demir seçimi büyük önem arz etmekte. Dördüncü maddemiz yapı denetimi. Denetimin hakkaniyetli olması, inşaat sürecindeki kontroller, numune alınması, numunelerin kontrolü önem arz etmekte. Bina yapımından kimlerin sorumlu olduğunu, bina sağlamlığınızı etkileyen faktörleri öğrendik. Peki binanızın yapıldıktan sonra sağlam olduğunu nereden anlayabilirsiniz? Halihazırda oturduğunuz binanın bodrum katı varsa incelemekte fayda var. Basit gözlem yöntemleriyle bodrum katınızdaki taşıyıcı kolonların korozyona uğrayıp uğramadığını öğrenebilirsiniz. Binanızın duvarlarındaki hasarların boyutu ve tipi size ne gibi önlemler almanız gerektiğini söyleyebilir. Tabii ki bunlar bilimsel metotlara dayanmayan tamamen görsel veriler. Binanızın işinin uzmanları tarafından incelenip kolon röntgeninin alınması, kolonlardan karot denilen örneklerin alınması çok daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Hepiniz duymuşsunuzdur. Bu usta bu binayı yaparken bu kadar bu kadar demir attı veya torba torba çimento kullandı. Statik analizlerle hesaplanmayan sarf malzemeleri kullanımları da tamamen israftır. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olarak beni destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.